Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, bugün Minecraft'ta mod oynayacağız arkadaşlar. Uzun zamandan sonra Minecraft oynayacağız. Moralim birazcık bozuk. Az önce arkadaşlar kayıda başlatmıştım. Videoyu çektim işte on dakika falan oldu. Sonra e, T N T'ler videosu. Sonra işte Minecraft çöktü falan. O sırada da kaydım falan gitti. Bozdu falan olamadı. Ben de şu anda geri çekiyorum videoyu. Yani birazcık moralim bozuk ama sıkıntı yok arkadaşlar. Sıkıntı yok. Arkadaşlar e, modumuz ücretsiz. Hemen size göstereyim daha fazla T N T modu. E, burada da benim daha fazla şeylerim var. Bunlarda da sizinle oynayabiliriz. İsterseniz. Ama isterseniz. Bakın koruma göre bir şeyleri var. Kamp var, ne bileyim parkur onuncu yıl eski dış görünüş falan. Bu bayağı şeyler var. Biz şimdi arkadaşlar bunu oynayacağız. Daha fazla T N T eklentisi. Yaratıcı moda geçeceğim çünkü T N T'leri o kadar yapayım da şunu yapayım da falan. Yani yok. Arkadaşlar hemen gösterip çıkacağım zaten. Birazcık moralim bozuldu ya. <laughs> Neden ya, neden? Dur bir dakika şimdi. Ee, burada gösteriyor işte nasıl yapılır falan diye. Burada dur. Sağa geçiyorum sağa. Ha. Burada bayağı bir var. Bayağı bayağı şeyde. Bayağı bayağı şeye falan. Böyle. Şunu atalım. Şimdi T N T'leri göstereceğim sizlere. Hemen şuradan çakmak taşımızı alalım. Tabii ki T N T'leri neyle patlatacağız diye. Elimizle mi patlatacağız? Dur. T, R, T. Hı. Burada dinamit de var. O dinamiti sonra göstereceğim. Disco bu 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 bu. Şimdi hepsini deneyeceğiz teker teker. Bu çok güzel arkadaşlar. Disco böyle. Nasıl yani? Nasıl bir disco olabilir falan diyebilirsiniz. Bakın şimdi. Burada şarkı çalıyor. Telif yemeyiz inşallah. Bundan da telif yersek yani ben kanalda kap videoyu da kapatırım. Bir daha da video çekmem aga. Telif de yemek istemiyorum yani. Şimdi deprem T N T'si. Ah ah. Bakın şu anda sallanıyor, sallanıyor, sallanıyor ve yerler göçüyor. Yani mahvoluyor. Bakın. Şimdi at, yaptıklarımızı, denediklerimizi atacağım. Bu healing. Yani bu mesela canınız gitti diyelim. Bunu eğer aktifleştirirseniz canınızı full yapıyor. Ben denedim bunları daha önce. Gravity. Burada da size bakın ne özelliği veriyor.
Bakın e, düşmeme şeyi falan. İmpalasyon. Bu arkadaşlar efsane. Bakın şimdi bakın. Kara delik. Kara delik. E, Survival modda olduğunuz zaman direkt sizi içine yutuyor ve öldürüyorsunuz arkadaşlar. Yani e, içinde kalıyorsunuz. Bu da Polar T N T. Hadi. Ulan senden nefret ediyorum lan. Senin yüzünden oyunum çöktü, kayıttım falan, her şeyim gitti. Hepsi senin yüzünden derken sen de bir çık be. Buz yapıyor arkadaşlar, az önceki patladığımız kum saatine benzer. Ben de diyorum arkamda ne var? Heh, kırıl. Bu oyununuzu bile çökertebilir arkadaşlar. Uyarı yapayım. Telefondan oynayanlar varsa dikkat etsin buna. Yani ben PlayStation beşte daha önce çalıştırdığımda donmuştu yani. Bakın bakın. PlayStation dondu. PlayStation'dan. Görüyor musunuz? Bakın yerin içine deldi, yerin içine. Proxy. Bu da arkadaşlar böyle slime. Sonra Nether'daki neydi ya? Bir tane vardı ya slime'a benzer. Onunki gibi bakın böyle küçük küçük halleri çıkıyor. Onlar da böyle patlıyor falan. Bu da güzel. Şimdi biz Proxy kadar roket bu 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 bu. Tamam. Ee, bir dakika. Evet, tamam. Roketi deniyoruz. Roketleri içinde patlıyor. Arkadaşlar bakın. Gördüğünüz gibi Sonic'te Warden efekti atıyor. Zaten Warden'a benzetmişsinizdir. Böyle Sonic gibi hızlı koşma efekti vermiyor ama Sonic gibi hızlı koşma efekti verseydi daha iyi olurdu. Şimdi Trapped T N T. Bu da direkt patlıyor aynı Creeper gibi. Ee, Toxic T N T'si. Bunlara zehir yayıyor etrafa. Zehirlenme efekti de alıyorsunuz. Bu Ultra T N T. Ultra T N T dediğine bakmayın da hala zehirleniyorum ya. Oha! Eriyor, eriyor. T N T eritti. Ultra T N T de böyle arkadaşlar. Nedir T N T ise? Zaten Blaze'den anlamışsınızdır. Ateş yağıyor etrafa. Bakın şimdi. Tamam. Snow Cave. Shock Cave, Shock Cave. Snow Cave diyorum hep ben buna. Bu da ise elektrik. Böyle patlıyor. Bu Lava T N T'si Nether T N T'si ile neredeyse aynı. Sadece bu lav halinde. Şu olduğunuz gibi. Ee, Lucky dur. Uy, hala patlıyorlar hala. Arkadaşlar sonra bu T N T ile bu T N T'yi karşılaştıracağız arkadaşlar. Şimdi lan panda Al bakayım. Al bakayım. Oo, arkadaşlar bunu e, atmışken göstereyim. Bu da dinamit arkadaşlar. Dinamit gibi bir şey patlıyor böyle. Bu Lucky'si yani sizin en beğeneceğiniz. Çünkü bunun içinden altın çıkabilir. Şey, bakın ne çıkıyor? Biraz şansa bağlı bu tabii ki. Yani böyle olduğuna bakmayın siz. Gidin lan buradan. Lan oğlum her yeri insan kaynadı ya. Her yer şey kaynadı. Ee, öldürme neydi aga? Aga. Heh. Kill. Ee, tüm var. Ah. Niye? Kill e. Lan oğlum git lan buradan. Gel bakayım sen, al bakayım. Arkadaşlar mesela bakın şimdi ne çıkacak? Ne çıkabilir bakayım. Ne oluyor lan? Oha. Yani bunun için de şansınıza bağlı. Bunda e, mesela altın çıkmıştı önceki videoda. Oo, şimşek de çakabilir. O ne? Bu ne abicim? Kurbağa ışığını ne yapayım ben ya? Allah aşkına oyun birazcık buraya da buraya da buraya da koydum. Sizin içinden düzgün bir şey çıkartacağım lan. Bakın ya abicim, bir insanda hiçbir şans olmaz mı lan? Neydi? Madrid. Dur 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 dur. Bir dakika. Giyeyim. Giy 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 giy. Giyemiyorum bir dakika. Başka şeyler de vardı ya. Heh. Elmas balta. Bunu nasıl bir şey yaptım? Gel lan buraya. Zümrüt. Köylü yok mu? Lan bir Creeper mı yaktım ben? Az önce ben Creeper mı yaktım? Bir dakika. Burada da var. Lan bir çıkın oğlum çıkın. Creeper'ı kendimiz de yakabiliyormuşuz. Bilmiyordunuz galiba. Dur dur dur. Çak, ee, şunları at at. Gereksiz gereksiz şeyler yani aldım sadece. Ee, hemen buradan. Şimdi bunda bunu karşılaştırıyoruz. Bakalım şimdi bakın. Normal T N T nasıldır? La. Ih. La, bir dakika dur. Bakın şimdi patlıyor mesela.
Böyle patlıyor değil mi? Bir de Colossal beş yüz bin kat daha güçlü be normalinden. beş yüz bin kat. Bakın şimdi, bakın bakın. Hadi patla artık, birazcık uzun süre bekliyor. Oo. Oo. Gördünüz yani bir tane T N T beş yüz bin tane T N T'nin yaptığını tek başına yapabiliyor arkadaşlar. Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Bu, size bu modu gösterdim. Daha oynayacağımız modlar var. Onları da göstereceğim. Mesela değişik değişik modlar var. Onlara da bakacağız. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın. Başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay.